Hep sende kalan izleri konuşuyoruz. Sana etkilerini, hayatını nasıl değiştirdiğini, biraz da senin bıraktığın izlerden konuşalım. Mesela konu hayallerin olduğunda nasıl iz sürdüğünü. Başlamak zor. Bırakmak daha zor. Ama iz bırakmak en zoru. Sen zoru başardın. Hayata izini bıraktığın anlarda hiçbir iz bırakmadan yanındayız. İkinci bir ten gibi, uyumlu bir beden gibi. Şu hayatta bir iz bırakılacaksa iz bırakan sen ol, değil mi?